Merhaba arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tekrar testleri üçüncüsünü çözmek için e, başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz şöyle diyor. Sürtünmesi ortamında bir yay ucuna bağlanmış M kütleli cisim şekildeki gibi O noktasında dengededir. Cisim yayı R kadar sıkıştıracak şekilde K noktasına kadar çekilip serbest bırakıldığında N noktasına ulaştığı ve buradan geri döndüğü gözleniyor. Yani bu cismimiz K'ya kadar sıkıştırıldığında arkadaşlar K, L arasında ne yapıyor? Basit harmonik hareket yaptığını söylüyor. R'lerde bunun genliği, şurası denge konumu O noktası. Buna göre hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A. Cisim K ve L noktaları arasında basit harmonik hareket yapar. Bu doğrudur. Yanlış değil. O noktası hareket için denge noktasıdır. Evet. Başlangıçta burada dengedeydi. Soruda da zaten söylüyor bu ifadeyi. Denge noktasıdır. Hareketin genliği R kadardır. Denge konumundan ne kadar e, sıkıştırır ya da ne kadar çekip bırakırsanız arkadaşlar genliği o kadar olur. Dolayısıyla genliğimiz de R kadar olacak. Cismin kütlesi artırılır, artırılırsa L noktasına ulaşmadan geri döner diyor. Ee, arkadaşlar cismin kütlesi M, M de olsa, iki M de olsa, on M de olsa K'ya kadar sıkıştırıp bıraktığımızda cismimiz yine K L arasında gidip gelme hareketi yapacak. Basit harmonik hareketin özü bu. Simetrik iki nokta arasında eşit sürede gidip gelme hareketi yapar. Demek ki bu yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız deniz olacak. Diğeri diyor ki yay R'den daha fazla sıkıştırılırsa cisim L'den daha uzak bir noktadan geri döner. Evet, genliği artırıyorsunuz. Siz genliği artırırsanız o zaman yeni genliğimiz L'den daha uzak bir nokta olur. Bu da doğru oluyor. İkinci sorumuz ise sürtünmesi ortamında basit harmonik hareket yapan cisme ait uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye bize sormuş. A şıkkında diyor ki cisim denge noktasından maksimum yirmi santimetre uzaktadır diyor. Arkadaşlar uzanım, uzanım grafiğinde bakın şuradaki mesafe denge konumundan gidebileceği en uzak mesafe, biz buna genlik diyoruz ve R harfiyle gösteriyoruz. Genliğimiz sıfır virgül iki metre yani yirmi santimetre olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Cisim e, geçtiği noktadan aynı yönde tekrar geçmesi için sıfır virgül sekiz saniye gerekir diyor. Geçtiği noktadan aynı yönde tekrar geçmesi demek arkadaşlar. Bunu şurada şöyle gösterirsem size. Mesela diyelim ki şurası K noktası, burası O noktası, şurası da L noktası. Bu aralıklar işte K, L, K, O, L arasında gidip gelme hareketi yapıyor. Cismimiz diyelim buradan harekete başladı. Bu cismimiz gidecek. Tekrar aynı noktaya geldiğinde bir periyotluk süre tamamlanmış olacak arkadaşlar. Dolayısıyla burada da pekala denge konumundan e, kaç kere geçiyor cisim gidip aynı yere geldiği zaman? Bir gidişte geçiyor, bir dönüşte geçiyor arkadaşlar. İki kere geçmiş oluyor denge konumundan.
Pekala, bu şeklimizi biz buraya uyarlarsak, bu şeklimizi buraya uyarlarsak acaba hareket nereden başlamış ve nasıl bir hareket yapmış bu? Başlangıçta cismimiz denge konumunda mı arkadaşlar? Denge konumunda. O zaman cismimizin ilk denge konumunu şu şekilde şuradan harekete başladığını söyleyebiliriz. Pekala, buradan şuraya bir yönü dersek bir, şura iki, burası üçüncü aralık, burası dördüncü aralık. Birinci aralıkta arkadaşlar artı yönde gidiyor. Yani L noktasına geliyor birinci aralıkta. Buradan buraya gelmiş oluyor birinci aralıkta. İkinci aralıkta tekrar geriye dönüyor. Denge konumuna gelmiş oluyor. Şuradan şuraya geliyor. İkinci aralık bu. Sonra üçüncü aralıkta tabii ki K'ya geliyor. Bakın üçüncü aralıkta e, uzanımı negatif yöne doğru gidiyor. Üçüncü aralık burası. Dördüncü aralıkta arkadaşlar tekrar denge konumuna gelmiş oluyor. Şimdi bize ne diyordu? Cisim geçtiği noktadan aynı yönde tekrar geçmesi için sıfır virgül sekiz saniye gerekir diyor. Pekala, şimdi cismimiz nereden harekete başladı? Cismimiz denge konumu O noktasından harekete başladı. Buradan başladı, gitti, döndü, tekrar oraya geldi. Pekala, toplam geçen süre kaç saniye? Bir periyotluk süre sıfır virgül sekiz saniye. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. Ve o zaman burası sıfır virgül sekiz ise her aralıkta geçen süreler arkadaşlar sıfır virgül iki saniyedir. Mesela burada geçen süre sıfır virgül iki saniye, burada geçen süre sıfır virgül iki saniye, sıfır virgül iki, sıfır virgül iki, sıfır virgül iki dönüşte sıfır virgül sekiz toplam oluyor. Cisim denge noktasından maksimum mesafe uzaklaşması için en az sıfır virgül iki saniye gerekir. Evet, söyledik. Denge konumundan uzaklaşması için L'ye ya da K'ya gelmesi için sıfır virgül iki saniye gerekir. Bu da doğrudur. Cisim denge noktasından geçtikten sonra tekrar denge noktasına gelmesi için diyor arkadaşlar sıfır virgül dört saniye gerekir. Şimdi bakın, denge noktasından harekete başlayan cismimiz, denge noktasından harekete başlayan cismimizin gitti, tekrar denge konumuna gelmesi için sıfır virgül iki saniye gidecek, sıfır virgül iki saniye gelecek, sıfır virgül dört saniye gerekiyor. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Geri kalıyor Edirne zaten yanlış olan. Cisim yirmi santimetrelik bir aralıkta gidip gelme, gelmektedir diyor. Arkadaşlar K O arası yirmi santimetre genlik burasıydı. Burası da yirmi santimetre. Dolayısıyla kırk santimetre arada gidip geliyor. Doğru cevap Edirne. Sürtünmesiz ortamda basit harmonik hareket yapan cisme ait ivme uzanım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre e, yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakıyoruz. Birincisi ivmenin yönü sürekli denge noktasına doğrudur. Grafiği arkadaşlar yatay eksende basit harmonik hareket yapan cismi için şöyle çizersem. Burası e, K noktası, burası O, şöyle L olsun. O noktasının sağ tarafı pozitif yön, sol tarafını negatif yön olarak kabul ediyoruz. K O arası ile O L arası da birbirine eşit ve buraya biz genlik R ile ya da A ile gösteriyoruz arkadaşlar. Son zamanlarda A harfiyle daha çok kullanılıyor. Şimdi bakalım.
Eksi R, yani genliğimiz eksi yöndeyken burası o zaman K noktası oluyor. Denge konumu O noktası. Genliğimiz artı yöndeyken burası da L noktası oluyor. Cismimiz K noktasındayken hemen arkadaşlar şöyle çizersek şuraya K noktasındayken ivmenin değeri eksi R genlikken ivme artı A, yani artı yönde ivme. Arkadaşlar ivmenin yönüyle kuvvetin yönü de bu arada her zaman aynıdır. Bunu unutmayın. Hemen bakıyoruz. E, artı R'de yani L noktasındayken cismimiz ivmenin yönü eksi yönde oluyor. Hemen grafikten bakıyorsunuz. İvme eksi değerde. Yönü negatif yönde, yani bu tarafa doğru e, ivmeyi şu şekilde eksi A gösteriyoruz. Pekala, her ikisinde de denge konumuna doğru mu? Denge noktasına doğrudur yönü. Evet, o zaman bu ifade doğru oluyor. Bir de şunu söyleyelim burada. Denge noktası burası. Basit harmonik hareket yapan bir cismin kuvvet ve ivme vektörü her zaman denge konumuna doğru, yani O noktasına doğrudur arkadaşlar. Çünkü hep orada bulunmak ister cisim denge noktası olduğu için. O yüzden birinci ifademiz doğru oluyor. Grafiğin eğimi açısal hızı verir diyor. Hemen şu doğrunun eğimi yataylı yaptığı açının tanjantı demektir. Tanjant alfa. Karşı ivme komşumuzda genlik, şey, genlik R ya da A. Buradan omega kare ivme yerine değerini yazarsak R bölü R'den R'ler sadeleşir. Neyi veriyor? Omega'yı değil, açısal hızı değil, onun karesini veriyor. O zaman bu ifade yanlış. Denge noktasında ivmenin değeri sıfırdır diyor. Evet, denge noktasından geçerken arkadaşlar zaten şu grafikte O noktasında ivmemiz ne? Sıfır bakın. Veya şöyle de yapabilirsiniz. İvme eşittir omega kare çarpı uzanım x diyoruz. E, denge konumundan geçerken uzanım sıfır olduğu için bizim ivmemiz de orada kuvvetimiz de sıfır. Ama hızı sorsaydı orada hızımız maksimumdu. Bize ivmenin değeri sıfırdır diyor. Bu da doğrudur. Cevabımız Denizli. Sürtünmesiz ortamda basit harmonik hareket yapan cisme ait geri çağırıcı kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Cismin kütlesi bir kilogram olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş bize. Cismin açısal hızı beş radyan bölü saniyedir diyor arkadaşlar. Cismin açısal hızını bulurken bak kuvvet uzanım grafiğini vermiş bize. Kuvvetle açısal hız arasında M çarpı omega kare çarpı R ilişkisi var. Ee, uzanım maksimum olduğu yerde kuvvet de maksimumdur diyoruz. Kuvvetimiz kaç? beş Newton olarak verilmiş. Kütlemiz birdi. Omega kare. Uzanımımız sıfır iki. sıfır iki arkadaşlar biz bir bölü beş şeklinde yazarsak omega'yı çektiğimizde buradan beş radyan bölü saniye olarak arkadaşlar bulunur. Evet, demek ki beş radyan bölü saniye ifadesi doğrudur arkadaşlar.
Cismin maksimum ivmesi beş metre bölü saniye karedir diyor. İvmemiz de arkadaşlar A eşittir omega kare R'dir. Ee, buradan yerine hemen yazarsak beşin karesi yirmi beş, omega'yı beş bulmuştuk. Yarıçap, şey yarıçap değil uzanım bu. Ee, sıfır iki idi. O da bir bölü beştir arkadaşlar. Sonuçta bu da beş metre bölü saniyenin karesi olur. Bu da doğru olmuş oluyor. Hareketin genliği beş santimetredir diyor. Hareketin genliği arkadaşlar, genlik şurası denge konumunda olan en büyük uzak uzanım, bakın uzaklık. O da beş santimetre değil arkadaşlar, yirmi santimetre olacak. Bu yanlış. Cevabımız Ceyhan. Sürtünmesiz ortamda bir yayın ucuna bağlanmış cisim basit harmonik hareket yapmaktadır. Hareketin bilinmeyen bir anda cisim üzerinde hız, kuvvet ve ivme vektörlerinin yönü verilmiştir diyor. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur? Cisim denge noktasına yaklaşmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda cisme dikkatli bir şekilde hız vektörü kuvvet ve ivme vektörüne zıt. Pekala kuvvet ve ivme vektörü her zaman nereye doğruydu? Denge noktasına doğru. Demek ki bunun denge noktası şuralarda bir yerde. Yani e, cismin bulunduğu konumun sol tarafında, eksi x tarafında. Kısaca biz bunu şöyle hafifçe çizersek bakın arkadaşlar şurası denge konumuysa cismimiz şuralarda bir yerde bu tarafa doğru gidiyor. Kuvvetimiz bu tarafa, ivmemiz de onunla aynı yönde. Evet, cisim denge noktasına yaklaşmaktadır diyor. Hayır, cisim denge noktasından uzaklaşmaktadır. Bu yanlış. Denge noktası cisme göre eksi x yönünde kalır. Evet, cismin bulunduğu nokta bu konum arkadaşlar. Ona göre eksi x yönünde mi kalır? Bu taraf eksi x yönü olduğu için doğrudur bu. İşte bize sorduğu şey bu olmuş oluyor bu şıklardan. Cisim bu andan itibaren artı x'e doğru hareket ederken kuvvetin büyüklüğü azalır diyor. Hayır, cisim buradan uzaklaşırken denge konumundan kuvvetin büyüklüğü artar. Çünkü biz biliyoruz ki arkadaşlar M omega kare işte uzanım x'ti burada. R de yazıyoruz ama R uzanım maksimum olduğu yer için yazıyoruz. Ee, uzanımın herhangi bir an için x, x artacağı için arkadaşlar kuvvet de artar, azalmaz. Cismin bu anda denge noktasına olan uzaklığı genliğe eşittir diyor. Hayır, genlik noktasında yani şuraya gelmiş olsaydı bizim hızımız ne olurdu? Hızımız sıfır olurdu arkadaşlar. Bu da imkansız. Dolayısıyla yanlış. Cismin bu andan itibaren artı x'e doğru hareket ederken hızının büyüklüğü artar diyor. Bu andan itibaren artı x yönüne giderken hızının büyüklüğü e, artar diyor. Arkadaşlar kuvvet hız vektörüne zıt olduğu için, kuvvetimiz hız vektörüne zıt olduğu için hızın büyüklüğünün artması da mümkün değil. Yatay ve sürtünmesiz düzlem üzerinde bir cisim K ve N noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır?
E, cisim O M noktalarını alma süresi cismin M N noktaları arasını alma süresinin yarısı kadardır diyor. Arkadaşlar basit harmonik harekette eğer aralıklar eşit verilmişse ve dört parça ayrılmışsa bu aralıkları L O ve O M aralığını eşit sürelerde ve T sürelerde alır. Bakın buralar T süresi. Ondan sonraki uzak mesafeler ise, denge konumlanan uzak mesafeler ise onların iki katı sürede alacak, alacaktır. Evet, dolayısıyla bu ifademiz ne olur? Doğru olmuş olur. Çünkü O M arasını alma süresi T, M N arasını iki T. Cisim L noktasından artı x yönünde geçerken hızının büyüklüğü eksi x yönünde geçerken hızının büyüklüğüne eşittir. Cismimiz arkadaşlar e, yörüngesi üzerinde ister L'den, ister O'dan, ister M'den veya ister herhangi bir noktadan olsun, uçlar haricinde, K ve N haricinde sağa doğru giderken hız, sola doğru giderkenki hızın büyüklüğüne eşittir. Bu da doğru. Cisme etkiyen geri çağırıcı kuvvet O noktasında sıfırdır diyor. Evet, O noktası denge konumu olduğu için orada kuvvet sıfırdır. Cisme N noktasında etkeden ivmenin büyüklüğü K noktasında etkeden ivmenin büyüklüğüne eşittir diyor. Arkadaşlar K noktasında da N noktasında da e, genliğin maksimum olduğu noktalar olduğu için orada bizim omega kare x, x maksimum olduğu için ivmelerde maksimum ama biri pozitif biri negatif yönde. Büyüklükleri diyor soruda. Büyüklükleri sadece değerleri demek. Bu da doğrudur. Cismin L noktasındaki hızının büyüklüğü O noktasındaki hızının büyüklüğünün iki katıdır diyor. L noktasındaki hız O noktasındaki hızın iki katı değildir. Ondan bilakis daha küçüktür. Arkadaşlar yanlış olan Edirne. Büşra ve Sena aynı yaydan kesilmiş X, Y ve X, Y, Z ve T yay parçaları ile K, L ve M cisimleri kullanarak yaylı sarkaçların periyodunun bağlı olduğu değişkenleri gösterecek bir sunum yapacaktır. E, yayların uzunlukları ve kütleleri tabloda verilmiş. Büşra kütle arttıkça hareketin periyodu artar. Sena ise yay sabiti arttıkça hareketin periyodu azalır. Bilimsel bilgilerini kanıtlayacaklardır. Buna göre Büşra ve Sena yayları ve kütleleri hangi ikililer halinde kullanırlarsa doğru bir gösterim yapmış olurlar. Önce Büşra'ya bakalım. Kütle arttıkça hareketin periyodu artar. Arkadaşlar kütleyi değiştireceğiz sadece. Ee, yaylar özdeş olacak. Bakıyoruz X yayının boyu dört L kadarmış. Bununki iki L kadarmış. L ve L. Şimdi yay sabitleri tabi L boylarla arkadaşlar yay sabitleri ters orantılı. Boy kısaldıkça yay sabiti artar. Şunlar e, her şeyle aynı yaylar. O zaman bunları seçecek. Kim seçecek? Büşra. Kütle içinse kütleleri farklı olması gerekiyor. Kütle de K M'yi seçebilir. Çünkü kütleleri K'nın M'ymiş. Bunun da M, bunun ise iki M'ymiş arkadaşlar. Veya bununla bunu seçebilir. O yüzden bir kere kütleye baktığımızda kimi seçecek kütlelerde K, L ama yaylarda mutlaka aynı olması gerekiyor. Bakın Z ile T'yi seçecek Büşra. Z ve T olması lazım. Şıklarda A ve B de var. Cisimlerde kimi seçecekti?
K L olur mu? K L olmaz. Hem cisimler aynı. L M olur mu? Evet, L M olur. İşte doğru cevap arkadaşlar otomatikman çıkıyor ortaya. Biz yine de diğerine bakalım. Bakın. Diyor ki yay sabitle arttıkça hareketin periyodu e, azalır diye sormuş. Bu sefer de yay, yayı değiştirecek. Yayda da arkadaşlar farklı yaylar alacak. Onları seçti. Bu sefer de X ile Y'yi alacak. Bakın farklı yaylar. E, kütle olarak da kimi alacak? Eşit kütle alacak. Çünkü iki değişken aynı anda değiştirmeyeceksin. Sadece bir, birini değiştireceksin. Diğeri sabit kalması gerekiyor. O zaman baktığımızda X, Y, diğeri de K L olacak arkadaşlar. Cevap gördüğünüz gibi bol. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda asansörün tavanına ucundan M kütleli bir bilye bulunan L uzunluğunda bir ip asılıyor. İp düşeyli alfa yapacak şekilde çekilip bıraktığında basit harmonik hareket yapıyormuş. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bize sormuş arkadaşlar. Birinci çıkarımımız şu. Kütlesi daha büyük bir bilye asılırsa hareketin periyodu artar diyor. Biz basit sarkacın periyodunu Tolga'dan iki pi kare içerisinde L bölü G. İpin uzunluğuna bağlı, ipin uzunluğuna bir de bulunduğu ortamın arkadaşlar çekim ivmesine ya da bulunduğu şartların çekilmesine bağlıdır. Başka da bir şeye bağlı değil. Dolayısıyla A şıkkı doğru olmuyor, kütleye bağlı değil. Bilyenin bağlı olduğu ipin uzunluğu artarsa hareketin periyodu azalır diyor. İpin uzunluğuyla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Arkadaşlar artarsa artar, azalmaz, yanlış. Asansör yukarı yönlü sabit hızla giderse hareketin periyodu değişmez. Evet, asansör yukarı doğru sabit hızla da gitse, aşağı doğru sabit hızla da gitse arkadaşlar sabit hızla yalnız. E, herhangi bir e, periyotta değişme olmaz. Doğru cevabımız bu olur. E, ama asansör yukarı ya da aşağı doğru hızlanıyor, yani ivmeli hareket ediyorsa bizim periyodumuzun yeni ifadesi şöyle olur. L bölü G artı eksi A şeklinde olur. Asansör yukarı doğru hızlanıyorsa veya yukarı yavaşlıyorsa artı alacaksınız arkadaşlar. Aşağı doğru şöyle diyelim. Aşağı doğru hızlanıyorsa, hızlanıyorsa veya aşağı doğru yavaşlıyorsa, yavaşlıyor ise o zaman şuradaki eksiği alacaksınız bakın, eksiği. O yüzden diğer şıklarımızda yanlış olur diyoruz. Aynı cins ipten kesilmiş L ve dört L uzunluğundaki iplerin ucuna A ve B cisimler asılarak şekil bir ve ikideki gibi basit harmonik hareket yaptırılıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. A cismi X noktasından Y noktasına gelene kadar geçen sürede B cismi K noktasından L noktasına gelir diyor. Arkadaşlar bunların önce periyotlarını bulmamız lazım. Bunun ipinin uzunluğu L, bunun ipinin uzunluğu iki L'ymiş. Bunun periyoduna e, T A dersek arkadaşlar bu iki pi kare içerisinde L bölü G. Öbürüne T B dersem T B o da iki pi karekök içerisinde L bölü dört L bölü G olacak. Buradan bunları oranlarsanız arkadaşlar T A'nın T B'ye oranı bir bölü iki çıkar. Yani periyotların oranı bir bölü iki. Ben şöyle diyorum hemen. O zaman şuradan buraya gelme süresi bir saniye ise bunun denge konumuna gelme süresi onun iki katı olması lazım. Buradan buraya bir saniye, bununki iki saniye, artık dönüş iki, dönüş iki, bunlarınki dönüş bir ve tekrar A noktasına bir. Bunun periyodunu dört saniye kabul ettim. Bununkini de sekiz saniye kabul etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi gelelim tekrar okuyalım. A cismi X noktasına Y noktasına gelene kadar geçen sürede X'ten Y'ye geldiğinde bir saniye geçmiş. B cismi K noktasından L noktasına gelir diyor. B'den B cismi K'dan L'ye gelir mi? Hayır. Arada bir yere gelir. Bir saniyede, iki saniyede geliyor. Bu arkadaşlar yanlış. B cismi K noktasından M noktasına gelene kadar geçen sürede B cisminin K'dan M noktasına kadar geçen süresi kaç saniye geliyor? iki, iki daha dört saniye geçiyor. A cismi harekete başladığı noktaya geri döner. İşte periyodu dört saniye olduğu için doğrudur bu. iki saniye gidiyor. iki saniye geliyor aynı noktaya. Arkadaşlar bu ifade doğru. A cismi X noktasından Z noktasına gelene kadar geçen sürede X'ten Z'ye iki saniye mi geçmiş? Evet. B cismi K noktasından L M nok B cismi K noktasından L M noktalar arasında bir yere gelir diyor. Bakıyoruz K noktasından L M arasında bir yere mi gelir iki saniyede? Hayır. Nereye gelir? L noktasına gelir. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız iki. X ve Y yayları ile K ve L cisimleri ile şekil bir ve ikideki düzenekler oluşturuluyor. Buna göre şekil birdeki basit harmonik hareketin periyodu T birin şekil ikideki basit harmonik hareketin periyodu T iki oranı nedir diyor. Yayların yay sabitlerini vermiş. X'inki K kadarmış. Y'ninki üç K kadarmış. X'inki K, Y'ninki üç K'ymış. Arkadaşlar bunlar seri bağlı, bunlar paralel bağlı oluyor. Kütleleri cisimlerin bununki M kadar, bununki ise üç M kadar, M'ye üç M kadarmış. Bunun periyodu T bir. Arkadaşlar T biri e, şuraya yazalım bakın birincisi. Önce yazmadan önce bunların yay sabitlerini yazarsak bunlar nasıl bağlı yaylar? Seri bağlı yaylar. Seri bağlı yaylarda yay sabitini bulurken bir bölü K'dan gidip arkadaşlar ya da çarpımları toplamlarına bölüyorsunuz. Birinci sistemin yay sabitini ben bulursam çarpımları toplamlarına bölerseniz üç bölü dört K çıkacak. Bunlar paralel bağlı olduğu için ikinci sistemin yay sabiti de K iki, o da dört K çıkacak. Şimdi T biri yazarsak birinci sistemin iki pi Tolga'da şey tam ekten gidiyoruz burada. M bölü K dört M bölü K'sı da üç bölü dört K olmuş oluyor. Şunu şöyle uzatalım. T iki de arkadaşlar iki pi karekök içerisinde o da e, toplam kütle dört M bölü dört K oluyor. Bu iki denklemi dikkatli bir şekilde oranlayıp düzenlediğiniz zaman arkadaşlar T birin T ikiye oranı karekök içerisinde on altı bölü üç çıkar. on altı dışarı dört bölü kök üç, pay ve paydayı üçte kök üçte çarparsanız cevap Adana. Evet, soruların devamını on bir ile yirmi arasında arkadaşlar ikinci videoda izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.